Okey, o zaman Samira yaptık ya. Gerçi şey yapmasınlar, Jinx falan göstereyim ben. Karşısı Doge'lama şey, e, Ghostlama ihtimali çok yüksek. A P carry'ler ya şu anda botta oynanan A P carry bir tek Swain belki yani. Onun dışında yani Ziggs falan da gitti artık, A P carry oynanmıyor bence. Swain'i de bir tek ben oynuyorum zaten. Seraphine bir tamam. Seraphine. Seraphine ve Swain. Evet, ikisi okey. Ziggs işte dediğim gibi bence artık e, çıktı yani meta dışından. Karthus yani oyun ya, alıyorlar ama iyi değil bence. Cassiopeia da iyi değil. Cassiopeia'nın range Veigar belki, Heimer. Ama hiçbiri böyle solid değil. Şu anda eskiden bir aralar A P carry'ler iyiydi bot lane'de ama artık
Alma onu.
<laughs> niye? Ne oldu lan?
Niye ya? Fight'ta engage atarım.
Syndra da iyi değil, yok.
Ne oynayacağız abi? Samiralı bir şey mi?
Aynen. Sen bir Nautilus, Rell, Alistar.
Hmm. Aa, Rell alaydım keşke.
Rell diye bir şampiyon vardı. Unutuldu.
Rell'i iyi oynayan oynuyor ya. Şimdi bir tane Fnatic'in akademi sportu var.
Ya ama hı,
O adam mesela her oyun one v nine herif. You want style, you found her. Evet.
Adamların kompu ne oldu ya böyle?
baş-
Tam bir team fight.
Adamların kompu iyi oldu ha.
Tam bir team fight kompu.
Ama bizim komp daha iyi.
Ya
Algos Poppy oynuyor. <laughs>
adam Zyra almış ya.
Benim class'ım var.
Çiçek böcek çıkaracak.
Level, level bir direkt basic atakta ya. Bu Q'ya ne gerek var? Q'suz keseceğiz oğlum.
Kafasına vuracağım şey. Abi kafasına vuracağım şey. Neydi bunun ismi? Çipayı.
<laughs> Dalgayı diyeceksin. Trump niye almıyorsun Samira'ya? Bence manası bitiyor ya. Sonra Char'ın manası bitiyor, benim sinirlerim geriliyor.
Bakalım Algos duvara vuracak mısın onu?
Bak benim işim ya.
<laughs>
Nautilus mu gitsem ben acaba?
Burada şey var.
Önemsiz ya. Ben de flash şey atarım direkt.
Şey var adamın. Kesin buradalar bu arada.
At. Vision at. Oğlum ne yapıyorsun?
Ama siz insan
Oo.
Oo, okey, okey.
değilsiniz ya.
Ben- Abi.
Gördük, şuradaydı. Ay gir gir gir.
Aa, burada burada.
Flash at.
Algos, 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 Algos. Geliyorum Algos.
Ama Joxy sen bu oyunu oynamamak için yaratılmışsın ya.
Oo.
Allah belanı versin.
Vallahi.
O nasıl oyun işler?
Ben azıcık korktum
Ama
Tamam ya.
adamı.
abi
Tamam yapacak bir şey yok.
Uykusu
a-
Oynayalım.
gelmiş ya. Bu nasıl oynayış?
tahmin olarak ta, <laughs> ta- tahmin olarak
Gelsenize buraya.
Buradan başlayacak bence.
Burada, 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 burada.
Geldim.
geliyorum E başlamış Zyra'ya.
Herkes burada burada diyor bir şeyler de kimse hiçbir yerde yok yani, ben anlamadım.
Hı.
<laughs>
Siz mi çok şey görüyorsunuz, ben mi göremiyorum?
Gelmiyorlar ya.
Ha Zyra bir anda.
Olabilir aslında ya.
Okey.
Oo. Ben dur bekle.
Ben tamam kaçıyorum kaçıyorum.
La bekleseydin o Q. Poppy yardım et Poppy.
Yo, alsın red'i. Sıkıntı yok.
Geldim.
Kovalatıyorum ben.
Ben bota gidiyorum. X P'leri kaçırmayacağım.
Tamam X P'yi kaçırırlarsa iyi.
Ah be, Raz- Razaira'nın orada şey olacağını bilsem. Kaçırdılar mı? Yok. Belki.
Ben geliyorum.
Ki bak. Zyra'ya mı bak? Zyra'ya sonra şeye. Hadi la.
Zyra arkasına geçti ya.
Flash'ı var. Flash'ı var. Flash'ı var.
Siz.
Burada na, nereden? Ne yapıyorsunuz siz? Aa.
Tam ölecek ki. Sana öldü.
Flash atacak.
Ya hadi ya.
Bana öl. Ana! Babo!
Benden, benden önemli mi?
Baboley! Önemli. Ben topa gidiyorum Ersin ya. Burada botta Sport Jungle trollüyor beni. Ben topa gidiyorum.
Ben ne yaptım? Ben redimi aldım. Keyfim yerinde.
Nine, flash. Evet.
Kill'imi aldım. Keyfim yerinde.
Hmm.
Ben wave'i itemedim.
Kestik.
La it şu wave'leri ya.
<laughs> Onu çalma diye hemen koydum.
Bir daha öldür şunu ya.
Keydrash'ı var ha.
Bakabilirsin. Cage'i var ama.
Yok ya, Joxy bayağı iğrenç bir
Adam döndü.
Yok.
Nautilus oyuncusu.
Ama adam döndü Q atıyor ya.
Zorla oynuyor.
Niye atar?
Farfetch'ten kötüsünü ilk defa gördüm Nautilus'ta.
Allah.
Aa.
Harika bir flash
Ne lan adam?
Algos.
Amerikan. Joxy gel buraya.
Geliyorum.
Oğlum niye bütün infolar yanlış ya bu takımda?
Oy.
Level aldı adam.
Buraya iyi değil.
Yapacak bir şey yok.
Bak ba- bana bak.
Okey çıktım.
E yok ya. E olsa keserdik de.
Q'm beş saniye. Şuradan
Ne yapıyor lan bu?
E on, ama girebiliriz.
şöyle
Go ya. Koş. Yok mu oraya?
koştum. Attım ignite.
Bunu git öldür.
Şuna bir tane.
Jarvan mid'de miydi?
Hadi oğlum la bir işe yara.
Abi slow'dan yürümüyor char.
Şuna da bir girdim ben belki.
Jarvan'ın flash'ı yok.
Oy. Sen evet biraz.
Jarvan burada. Jarvan'a baksanıza.
Geliyorum.
Nerede? Bakıyorum Jarvan'a.
Oy.
Bakıyorum. Güzel.
Bitti adam böyle flash'ı da yok.
Evet harikasın.
Deneyecek miyiz? Atayım mı base?
Burayı yok ya at.
Dive girdik mi abi?
Girdik, gir şuna.
Geliyorum bu arada.
Flash'lı flash'lı.
Bak şu Zyra'ya oğlum.
Geliyorum topa Ersin.
Ama hadi sen.
Okey. Flash'ını aldım.
Beklersin.
Abi inandırdım adamı, inandırdım.
Ulti attı mı sana adam?
Yok.
Ultisi var onun, ultisi var.
Bir dahakine.
Bir, şunu ısır.
Ha.
Algos tanklasın.
Ah be.
Oo.
Allah.
Non-human gameplay.
Kızdı.
Algos Pops'i.
What is this?
Valla Algos gelecek mi?
Geleceğim. Red'ini alacağım adamın.
Ben şöyle duruyorum.
Birden basic basic böyle.
Bir anda.
Sen ama yok ya, bayağı kötü bir oyuncusun.
Onunu.
Twitch geliyor.
Gelmeye çalışıyorum.
Sen yok ya Joxy.
Oğlum gel artık la.
Joxy sen bu oyun için
Hemen midde.
Bekle.
biraz fazla yaşlısın artık.
<laughs>
Kule altında olabilir o. Bak. Ben öldükten sonra unutur tabii.
Uf, vurdum kafasına.
Evet kesinlikle.
Nasıl eğleniyor var ya.
Ee, bilerek yapıyor ya.
Sion niye mid dönüyor ya öyle?
Bak bana bak. Bekle.
Ben de buradan girdim. Selamun aleyküm.
Ben de buradan girdim.
Ben de şunu alayım arada.
Oo.
Adama her yerden girdik.
Meta. Adamın kaç tane noktası varsa artık. Gir.
Al hadi al.
W açacağım, W açacağım.
Al.
Tamam. Güzel.
Tuttum.
Ben bir şey yedim.
Bir şeyler geldi.
Aa bu ne?
Allah. Abi
Top diff oldu yine.
Bu ne?
onlar da bize aynısını yaptı.
Yine top diff. Top diff, top diff, top diff.
Top bir. Oo adamlar nereden nereye gelmiş lan?
Yeter artık Ersin.
Olaylara bak.
Allah.
Ah! Nasıl ölmez?
Bak ne yapıyor bu?
Aa bu ne yapıyor lan?
Olacak iş değil.
Tamam sakin ol.
Okay.
<laughs> İkisi de kaçıyor.
Sen ciddi misin ya?
<laughs>
Oo, onun Q'su niye? Ha.
Lan bu ne?
Kesin tam. <laughs>
Allah Allah, canları gördünüz değil mi? Böyle dedim kimseyi kesemeden öleceğiz bir anda.
Evet evet. Lan ne oluyor?
Çok.
Burası ama
Oo.
Yetişemedim ki ya.
sportif ya. Ay ghost'una şeyini senin ya.
Jarvan bota doğru geliyor burada.
Adam Raptor'u kesiyor, ghost diyorsun ya.
Ghost ya adam. Aha. Geldim Ersin.
Mal Veigar.
Koşuyorum bir de.
Kaç oğlum, ölme.
Oğlum Ghost dediğin şeydi lan. Veigar'ın Ghost'u.
Hmm.
Geliyor mu onun?
Bota koşuyorum ben de.
Birisi benim ghost demem şey mi sandı? Kim o?
Ersin.
Ben bir de seni Zeri sandım ya.
Emirkan'dır kesin.
Ersin sandım. Ersin.
Ben bir de seni Zeri sandım.
Sen biraz evet.
Uy! Ne tuttum be.
Bu adam ne lan? Bu adam fed baya.
Dur yardım edeyim.
Olacak iş değil bak.
Yemlime vardı attım.
E, dive'ladık ya bir. Kim gelecek?
Ve canım bilgisayarım niye bu kadar zorlanıyorsun? Ne oluyor sana ya?
<laughs>
Tek tane.
Anlat, anlat. Yemin ediyorum anlat. Ben bulamadım derdini ya.
Gir buna. Bunu kesemeyiz ama.
Buna vurayım mı ya bu?
Yok yok vurma.
Keseriz ya. Tankta tankta.
Ya nasıl kesiyoruz?
Tam adam
Manyak mısın?
Gir bak adam oğlum. Joxy.
koşuyorum koşuyorum. Daha da çok kişi olsunlar. Bekleyin bekleyin. Penta atalım.
Ha, daha da çok kişi olsun öyle.
Aha red.
Yok penta atacağız, penta atacağız.
Ben red bana bırak.
Bloklu ultisi. Ha?
Nerede orada bir yer?
Twitch'te aa.
Gir Twitch.
Q'm yok.
Bakma.
Ignite attım. Tanklıyorum. La vurma la. La.
Aa, non-human.
Abi yok kafama kafama vurdu ya.
<laughs> Ölüsü kesmiş.
<laughs>
Base'de Infinity var benim ha. Keşke bir işe yarasın Ersin. Gir bunu.
Lavelo çok biraz bayık oluyor ya.
Gir.
Zınk. Neyse. Hareket edemiyorum abi, kolay gelsin. Geliyorum. Flashlayacağım.
Al Farsight.
Harikasın. Eline sağlık.
Hop Solari'de uy.
Ama benim combo ne kadar hızlı öyle ya. Dünya üzerinde girmemiş yasaklı Samira kombosu.
Anı
Ne? Ha?
Aha aha bir şey, bir şey gel.
Bam.
Allah. Adam gözümün önünde gitti.
Ne aldık? B T mi şimdi? B T gibi ya. Şuna gir buraya.
Biliyorum oraya.
Toplansınlar girir.
Ben gittim.
Ay toplanmalarını tüküreyim senin ben ya. Bak nasıl giriyor Al- Algos abin.
Oğlum.
Algos ölüme sürükledi ya bir tık sanki.
Sen şerefsiz misin Ersin? Yoksa
<laughs>
Bu arada <clears throat> Ersin trollüyor.
bok beyinli sen ya.
Yüzde yüz trollüyor.
Ersin vallahi iğrenç bir insansın sen ha. Haberin olsun da
Trolling.
Sen mi büyüksün ben mi büyüğüm, gel buraya.
Hiç falan var ha.
Ama kule gidiyor. Kule giderse bu büyük.
çalma o kili.
Ha.
Ama sen şerefsiz misin yoksa
Oo.
Heh.
Ne oldu lan Zyra'ya?
hani nesin sen?
Geliyorum topa.
Hadi. Allah kuleyi aldı. Neyse gel
Geliyorum.
Ne varmış ya.
buraya, gel gel.
Aha. Gir buna.
Önündeyim.
Ersin vur oğlum bir daha.
Ersin bir işe yara.
Abi ultimi atayım tek kişiye.
Bak çocuk.
Nerede bu adam?
Ersin YouTube'a montaj çıkarmak istiyor. Ersin hadi.
Ama ben neyim ya?
Penta penta penta.
Penta var. Gir Algos.
Algos koy flash'ı.
Giremiyorum ki. Tamam kardeşim.
Çektim. Gel lan buraya.
Aha, Penta var la burada.
Penta penta penta.
Aa, niye olmadı?
Tamam kule bende.
Oyun report bu arada ya.
Olmadı ya.
Oyun report.
Bu eskiden daha uzundu. Bu süre...
Aynen kısalttılar herhalde süreyi.
Veya Sion ölü diye mi? Ö- ölüp doğdu ya.
Time to shine. Engage atacağım.
Köpek Soner geldi. Ne gülüyorsun? Yine içip gelmiş ya Soner.
Artık içme Soner adam.
Aa, ulti nerede lan?
Penta penta.
Pe penta var. Ama yok ya, çalıyorsunuz oğlum pentaları hep.
Allah yok artık.
Yemin ediyorum.
<laughs>
Terbiyesizlik ya bu.
Nereye gidiyorsun kardeş?
Bu adam nerede?
Bak şerefsiz Ersin.
Tut.
Tamam bekleyelim bir o kırk bek ha.
Oyna burayı. Hayır ya yok, bitir. Daha fazla Allah stun yedik.
Gel la buraya.
İyi, ölmesi iyi oldu.
Oo.
Soları bas.
Twitch geliyor. Twitch'i de öldür.
Yetmez.
Bak hop.
Twitch beni öldürmeye gelecek kesin. on canım var.
Bak nasıl biliyorum ama bu oyun ben kodlarını falan ben yazdım ya.
Hadi base'e girip keselim.
Karşı bronz evet.
Bir anda.
Zyra Zyra Zyra.
Ha. Oha ne oldu
Oy.
Tek attım.
lan herife?
O adamın içi dışına çıktı.
O P. Sen Eika mısın acaba?
Öldük.
<laughs> Yer kalmadı.
Kaçacak mı bu?
<laughs>
Kaçacak mı bu?
Kaçtı oradan sanki.
Ben bunu kovalayacağım ki, bana ne?
Al Algos ultiyle kurtarsan adamı.
Algos gel bunu şey yap. Erdo
Ulti atıp kurtarsana.
Evet.
Misto hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin.
<laughs> Algos kurtar adamı.
La hayır ya. Of ama Algos senin gerçekten beynin yok ya. Saçın yok ya.
Ha, çok eğlendim.
Aa.
Çok güzel. Çok güzeldi.
Reportlayın abi şu adamı gerçekten.
Ve gel burada.
Lan Dog. Niye sıkıntılı aldın? Abi F F desenize şu maçı.
Sen öleceksin yine alacağım bunu. Kaç.
Ama gel yardım edin bir kere de oğlum. Yeter, öl ölmekten sıkıldım bak, yemin ediyorum.
Geliyorum abi de. Ben Zyra ile kapışıyorum burada.
Lol.
Twitch'i de aldım yanıma.
Geliyorum. Geliyorum, flash'ım var.
<laughs> Ucunda kalmış.
Oo. Buna da ürkat.
Kaçaman kurtulaman. Kıbrıs polisinden.
Kurtar. Ah be. V T atamadım.
Benim lifesteal'lar ama o, oha, öldüm.
Kesiyor lan adam.
Oy.
Oy. La inhibitor. <laughs> Güzel.
Son bir fight, son bir fight, son bir fight.
Yo yeter yeter.
Son bir fight patladı patladı.
Ben
Yok yok
Flash
kill, kill çok
yok yok
ulti atacağım.
iyi.
yok, bitir bitir.
Evet evet kill çok iyi sayıda.
otuz bir kilimiz var. <laughs> Bitir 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 bitir.
Video başlığı. otuz bir kill aldım.
Okey güzel. La benim bu çar Smurf plat oldu. Siz insan değilsiniz ya.
Diamond gördüm ben
Dur bakayım.
Plat ikiyim.
de.
Tamam oldum. Aynen maç. Plat dördüm artık.
Tamam şimdi mesela siz ikiniz platsınız ya.
Wow.
Ben diğer çardan gelsem. Diğer...
Bir deneyek gelsene.
Deneyelim istiyorsan.
Gel deneyelim çıkalım sonra.
Hayır ya. Çok üşendim.